Anadolu Medeniyetleri Müzesi, tarihin pek çok farklı noktasına ışık tutan repertuarıyla Türkiye'nin en önemli kültür kurumları arasında bulunuyor. Ankara'da tarihi değeri yüksek iki farklı binada, Mahmut Paşa Bedesteni ve Kurşunlu Han'da faaliyet gösteren müze, Anadolu'nun değişik noktalarında hüküm sürmüş uygarlıkların en nadide eserlerini bir araya getiriyor. Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde sergilenen önemli eserlerden biri KYBELE KÜLT ANITI. Dini amaçlarla yapıldığı tahmin edilen kült anıtı, Tanrıça Kibele'nin ruhani ve güçlü bir tasvirinden oluşuyor. Asırlar boyunca Anadolu'daki farklı uygarlıkların inanç sistemlerinde kendisine yer bulan Kibele, doğanın ve vahşi hayvanların tanrısı olarak biliniyordu. Pek çok araştırmacıysa bu tanrıçanın kökeninin Frig uygarlığı olduğunu düşünüyor. Müzede Friglerin ünlü kralı Midas'ın babası Gordios'a ait olduğu düşünülen mezar süsleme unsurları da sergileniyor. Milattan önce 740 yılına tarihlendirilen kaplardan biri aslan, diğeri ise koçbaşı şeklinde. Tunçtan yapılan kültür varlıklarının ağız kenarlarında ayrıca rozet motifleri de bulunuyor. Aslan ve koçbaşlı kaplar Friglerin mezar süsleme kültürünün detaylarını da gözler önüne seriyor. Situla adı verilen bu törensel kutsama kapları, Frigya'nın başkenti Gordion'un büyük tümülüsünden bulunarak müzeye kazandırılmıştı. Büyük Tümülüs'ün diğer buluntuları ve Gordion antik kentinde bulunan çok sayıda kültür varlığı ise bugün Polatlı sınırları içinde bulunan ve 1963 yılında inşa edilen Gordion Müzesi'nde sergileniyor.
Müzede efsanelere konu olan Frigya Kralı Midas'a ait önemli bronz kültür varlıkları bulunuyor. 1957 yılında kazılan Midas tümülüsünden elde edilen bronz eserler arasında omfaloslu kaseler öne çıkıyor. Kral Midas'ın hükümdarlığı süresince kullandığı değerli eşyalar olduğu tahmin edilen kaseler son derece iyi korunmuş olmaları nedeniyle de büyük önem taşıyor. Kral Midas'a ait bronz eserler arasında kıyafet tutturmada kullanıldığı düşünülen iğneler de yer alıyor. Gordion Müzesi'nde sergilenen Frig eserleri arasında mimari parçalar da bulunuyor. Terrakota, yani pişmiş topraktan elde edilen mimari parçaların yeni Frig Kalesi'ne ait olduğu tahmin ediliyor. Grifon ve panter figürlü antefikslerden, baklava motifli meyilli yağmur oluklarından ve süs plakalarından oluşan eserler, etkileyici detaylarıyla Frig sanatı hakkında bilgi veriyor. Terrakota parçalarının süsleme detayları arasında keçi, ağaç, dama tahtası ve savaş arabası motifleri bulunuyor. Eserler Frig sanatının yanı sıra günlük yaşamına da ışık tutuyor. Efsanelere, destanlara ve mitolojik öykülere konu olan Frig uygarlığı, Anadolu tarihine şekil veren medeniyetler arasında kabul ediliyor. Bu uygarlığın en özel ve eşsiz kültür varlıkları ise Anadolu Medeniyetleri ve Gordion müzelerinde sergileniyor.